Start verildi ve iki bin on dokuz yılı Cumhuriyet koşusu başladı. Bir numaralı Artuklu üç boy kadar kaybetti. on bir numaralı Taçsel iki boy, sekiz numaralı Kara Mustafa da bir boy kadar gecikmeli başladı koşuya. on beş numaralı oğlum Serkan hemen aldı liderliği. bin dört yüz direğinde üç boy fark yaptı. altı numaralı Yelta ikincilikte, onların üç boy kadar gerisinde. On dört numaralı Demirperde bir buçuk boy kadar gerisine dış kulvardan sokulmaya çalışıyor. dokuz numaralı Şenhan ondan iki boy gerisinde, üç numaralı Cevher bir buçuk boy gerisine geldi. on altı numaralı SÜRGÜNTAY hemen içinde, on iki numaralı Ateş Bibi dışında, iki numaralı Batman Aslanı bir boy kadar gerilerine, dört numaralı dört numaralı Denizim sokulmaya çalışıyor. Safkanlar son bin metrenin içerisine giriyor. Koşuda son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. on beş numaralı oğlum Serkan üç dört boy farkla koşuya liderlik yapıyor. altı numaralı Yeltay onun izini sürüyor. Onların beş boy kadar gerisinde on dört numaralı Demirperde. Demirperde'yi bir buçuk boy kadar geriden izliyor. Dış kulvarda dokuz numaralı Şenhan içinde üç numaralı Cevher, yanlarına on altı numaralı SÜRGÜNTAY geldi. Daha sonra on iki numaralı Ateş Bibi sırasıyla son altı yüz metreye girilirken tempoyu artıran altı numaralı Yeltay bu kez en öne gelmeyi başardı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Koşuda artık son beş yüz metre. altı numaralı Yeltay rakiplerin üç boy farklı önünde. İkinciliği on dört numaralı Demirperde sokuldu. Farkı azaltmaya çalışıyor. Safkanlar son düzlüğe çıkıyor. En dış kulvardan on altı numaralı Sürgüntay'ın da gayretleriyle son dört yüz metreye şimdi giriliyor. altı numaralı Yeltay iki iki buçuk boy farklı önde. Orta kulvardan on altı numaralı SÜRGÜNTAY yükleniyor, geliyor, farkı kapatıyor. Ortadan SÜRGÜNTAY liderliği almaya çalışıyor. Gerlerden on üç numaralı Ulubaş'ın, ortalardan Demirperde'nin gayretleri var. Son yüz metreye doğru dışarıdan on üç numaralı Ulubaş etkili geliyor. Liderliği rakibinden almaya çalışıyor. SÜRGÜNTAY tazeliyor, öne geçiyor. Koşuyu kazanan on altı numaralı SÜRGÜNTAY oluyor. on üç numaralı Ulubaş ve dış kulvardan gelen sekiz numaralı Kara Mustafa ikincilik kararını varış hakemlerine bıraktı. Koşuyu on altı numaralı SÜRGÜNTAY Halis Karataş'la kazandı.